Mitsubishi Elektrik klimalarımız Enviro modeli. Cihazımız iki bin on yedi yılında Avrupa'da tasarım ödülü almış. Dünyada birinci olmuş klimalarımız. Klimalarımızda filtreleri çıkarttığımızda içlerinde gümüş yoğun filtre vardır. Ortamdaki kokuyu içine hapseder. Devre borusu komple bakırdır. Klimalarımızda e, Vitvane tuşumuz vardır. Klimayı sağa sola, aşağı yukarı istediğimiz şekilde homojen bir şekilde odada dağıtabiliriz. Kalite tesadüf değildir. Merkürit sistemiyle cihazımızı e, uzaktan çalıştırabilir. Cihazlarımızın odanın sıcaklığını takip edebilirsiniz. Google Asistan'dan sadece sesli komut sistemiyle cihazımızı çalıştırıp tekrardan durdurabiliyoruz. Ortamdaki hava sıcaklığını takip edebiliyoruz. Cihazlarımızda fan kontrol sistemi vardır. Sizin evinizdeki voltajı yüz yetmiş volta düştüğünde iki yüz yirmiye çıkartır. iki yüz yetmişe çıktığında tekrardan iki yüz yirmiye indirir. Evinizde sürekli sizin yerinize klimanızın arıza vermemesini sağlayan fan kontrol sistemiyle cihazınızı koruyabilirsiniz. Mitsubishi Elektrik firması da kendine güvendiği için